Cimbom'dan Musa Kiyabu transferi. Yeni sezonda kadrosunu güçlendirmeyi hedefleyen Galatasaray beklenmedik bir isimle temas kurdu. Teknik direktör Okan Buruk'un da olumlu rapor verdiği transfer çalışmaları çerçevesinde sarı kırmızılı ekip, Moldova temsilcisi Şerif Tiraspol'de forma giyen Malili ön libero Musa Kiyabu'yu takibe aldı. Oyuncuyla bizzat Başkan Dursun Özbek'in temasa geçtiği ve görüşmelerin başladığı ifade ediliyor. yirmi altı yaşındaki Kiyabu'nun sezon sonunda sözleşmesinin sona erecek olması Galatasaray açısından bu transferi oldukça cazip hale getiriyor. Sarı Kırmızılılar bonservis bedeli ödemeden kadroya dahil edebileceği oyuncu için süreci hızlandırmak istiyor. Aktarılan habere göre yönetim bu fırsatı değerlendirme konusunda kararlı. bir seksen üç boyundaki Kiyabu bu sezon forma giydiği on yedi karşılaşmada savunmadaki güven veren performansıyla dikkat çekti. Ancak Galatasaray'ın bu transferde yalnız olmadığı, Avrupa'dan bazı kulüplerin de oyuncuyu takip ettiği belirtiliyor. Şerif Kulübü'nün de Kiyabu'ya yeni bir sözleşme teklif etmeye hazırlandığı öğrenildi. Cimbom'dan yerli oyunculara zam ve güvence hamlesi. Galatasaray kadro yapısını dengede tutmak ve yerli futbolcularla güçlü bir temel oluşturmak amacıyla iç transfer çalışmalarını hızlandırdı. Bu doğrultudaki ilk somut gelişme A milli takım oyuncusu Barış Alper Yılmaz ile yaşandı. Yapılan görüşmelerin ardından taraflar yeni bir sözleşme üzerinde uzlaştı ve futbolcunun yıllık ücreti iki buçuk milyon euroya yükseltildi. Sezon içinde savunmanın kilit ismi Abdülkerim Bardakçı'nın kontratının yenilenmesinden sonra atılan bu adım kulübün yerli oyunculara yönelik uzun vadeli bir planlama içinde olduğunu gözler önüne seriyor. Sarı Kırmızılı ekip son dönemde gösterdiği performansla dikkat çeken Yunus Akgün'le de yeni bir sözleşme için masada. Görüşmelerin olumlu ilerlediği ve yakın zamanda anlaşmanın resmiyet kazanacağı bildiriliyor. Bu iç transfer politikası Galatasaray'ın takım içindeki dengeyi sağlamlaştırma ve yerli futbolcularla istikrarlı bir yapı kurma hedefinin açık bir göstergesi. Taraftarlar ise yönetimin bu vizyonunu memnuniyetle karşılıyor. Aslan'dan kaleye dünya çapında transfer hamlesi. Fernando Muslera sonrası kaleyi devralacak ismi belirleyen Galatasaray gözünü Liverpool'un tecrübeli eldiveni Alisson Becker'a çevirdi. iki bin yirmi yediye kadar Liverpool ile sözleşmesi bulunan otuz bir yaşındaki Brezilyalı kalecinin sezon sonunda takımdan ayrılabileceği konuşuluyor. İngiliz medyası kulübün cazip bir teklif karşısında bu transfere yeşil ışık yakabileceğini belirtiyor. Sarı Kırmızılı yönetim bu büyük transfer için tüm imkanlarını zorlamaya hazırlanıyor. Eski kaleci antrenörü Claudio Taffarel'in Alisson'ı ikna etme sürecinde kilit bir rol oynayacağı ifade ediliyor. Taffarel'in Brezilyalı yıldızla olan güçlü bağlarının bu transferde Galatasaray'ın elini güçlendirdiği düşünülüyor. Ancak Galatasaray'ın işi oldukça zorlu. Avrupa'nın dev kulüpleri ve Suudi Arabistan ekipleri de Alisson'ın peşinde. Tüm bu rekabete rağmen Galatasaray yıldız kaleciyi kadrosuna katma konusundaki ısrarını sürdürüyor. Şimdi herkes Alisson'ın vereceği kararı merakla bekliyor.
Aslan Felix'i kadrosuna katmak istiyor. Yeni sezona iddialı bir giriş yapmayı hedefleyen Galatasaray transfer listesinin başına Joao Felix'i yazdı. Atletico Madrid'in büyük beklentilerle renklerine bağladığı, ardından Barcelona ve Chelsea'de forma giyen yirmi beş yaşındaki Portekizli yetenek son dönemlerde istikrarsız bir performans sergiliyor. Chelsea ile yollarını ayırması beklenen Felix'in geleceğine dair nihai kararını sezon sonunda vereceği konuşuluyor. Galatasaray yönetimi yaşanan gelişmeleri dikkatle takip ediyor. İlkay Gündoğan gibi tecrübeli isimlerle de temasta olan Sarı Kırmızılılar, menajerler aracılığıyla gündeme gelen Joao Felix önerisini ciddi şekilde masaya yatırmış durumda. Kulübe yakın çevreler yıldız oyuncunun Galatasaray'a ve Türkiye'ye sıcak baktığını öne sürüyor. Bonservissiz ve kiralama bedelleri toplamda yüz doksan beş milyon euroyu aşan Felix, Galatasaray için ulaşılması güç bir hedef gibi görünse de yönetim bu transferin mümkün olup olmadığını detaylı biçimde araştırıyor. Sarı Kırmızılılar önümüzdeki günlerde bu transferi noktalamayı hedefliyor. Cimbom Davinson Sánchez için kolları sıvadı. Bu sezon Galatasaray savunmasının en istikrarlı isimlerinden biri olan Davinson Sanchez'in takımda kalması için yönetim harekete geçiyor. Teknik direktör Okan Buruk'un oyun planında merkezi bir rol üstlenen yirmi yedi yaşındaki Kolombiyalı stoper, hem saha içindeki performansıyla hem de liderliğiyle büyük takdir topladı. Yönetim Avrupa'dan gelen tekliflere rağmen Sanchez'in sözleşmesini uzatmak ve maaşında iyileştirme yapmak adına hazırlıklarını sürdürüyor. Okan Buruk'un oyuncunun takımda tutulmasına yönelik kararlı tutumu sürecin hız kazanmasında etkili oldu. İstanbul'da yaşamaktan memnun olduğu bilinen tecrübeli futbolcunun Galatasaray'da devam etmeye sıcak baktığı belirtiliyor. Ancak Avrupa'dan gelen cazip teklifler oyuncunun karar verme sürecini zorlaştıracak gibi görünüyor. Sarı Kırmızılı yönetim yeni sezon öncesinde kadro bütünlüğünü korumak için bu önemli süreci kısa sürede netleştirmeyi amaçlıyor. Taraftarlar ise gelişmeleri merakla ve umutla takip ediyor. İlkay Gündoğan transferinde sona yaklaşıldı. Yeni sezona güçlü bir orta saha kurgusuyla başlamak isteyen Galatasaray, dünya futbolunun önde gelen yıldızlarından İlkay Gündoğan'ı kadrosuna katmaya çok yaklaştı. İngiltere basınında yer alan haberlere göre Sarı Kırmızılılar Manchester City'nin deneyimli oyuncusuyla resmi görüşmelere başladı. otuz dört yaşındaki orta sahanın sezon sonunda serbest kalacak olması transferi Galatasaray açısından oldukça avantajlı kılıyor. Kulübün İlkay'a yıllık beş milyon euro maaş içeren iki yıllık bir sözleşme teklif ettiği öğrenildi. Yapılan ilk temasların olumlu geçtiği ve İlkay'ın Türkiye'ye dönmeye sıcak baktığı ifade ediliyor. Özellikle futbol kariyerinin son yıllarını memleketinde geçirmek istemesi bu transferi mümkün kılan önemli nedenlerden biri olarak öne çıkıyor. Avrupa'da kalıcı başarı hedefleyen Galatasaray, liderlik vasıfları olan tecrübeli ve yüksek futbol aklına sahip oyuncularla kadrosunu güçlendirme planları yapıyor. İlkay Gündoğan'ın uluslararası tecrübesi ve saha içindeki vizyonu bu projenin temel taşlarından biri olarak görülüyor. Transferin kısa sürede netlik kazanması bekleniyor.
otuz milyon euroluk hayal kırıklığı. Galatasaray'ın savunma transferleri sınıfta kaldı. Cimbom'un sezon başında savunmayı güçlendirmek amacıyla yaptığı yüksek maliyetli transferler beklentileri karşılamaktan oldukça uzak kaldı. Şampiyonluk mücadelesinin kritik dönemlerinde toplamda otuz milyon euroluk savunma yatırımlarının karşılığının alınamadığı yorumları gündeme geldi. Kopenhag'dan dokuz milyon euro bonservisle kadroya katılan Elias Jelert beklenen performansı sahaya yansıtamamıştı. Monaco'dan kiralanan ve toplam maliyeti dokuz milyon euroyu bulan Ismail Jakobs da beklentilerin altında kaldı. Bunun yanında sekiz milyon euroya transfer edilen Carlos Cuesta'nın yaptığı savunma hataları hem tribünlerin hem de yönetimin tepkisini toplamıştı. Bu başarısız hamleler Galatasaray'ın transfer stratejilerinin ciddi biçimde eleştirilmesine neden oldu. Taraftarlar kulübün gelecekte daha akılcı ve isabetli transferler yapmasını talep ederken yönetimin bu denli yüksek bir bütçeyi verimsiz şekilde kullanması hem sportif başarıyı hem de kulübün mali dengesini riske atıyor. Okan Buruk'a Avrupa'dan yoğun ilgi. Galatasaray'daki başarılı performansıyla adını Avrupa'ya duyuran teknik direktör Okan Buruk, kıtanın önemli kulüplerinin ilgisini çekmeye başladı. İtalya basınında çıkan haberlere göre Serie A temsilcisi Lazio'nun sezon sonunda teknik direktör değişikliğine gitmesi durumunda Buruk adaylar listesinde yer alıyor. Okan Buruk'un futbolculuk döneminde Inter'de forma giymesi ve İtalyanca'ya hakim olması onun İtalya'daki tercih edilme olasılığını artırıyor. Galatasaray ile iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi bulunan elli yaşındaki teknik direktör bu sezon sarı kırmızılı takımın başında çıktığı kırk beş maçta yirmi yedi galibiyet ve on iki beraberlik alarak maç başına iki nokta sıfır yedi puan ortalaması yakaladı. Bu istikrarlı tablo Avrupa kulüplerinin de dikkatinden kaçmadı.